Edelkrone şirketinin kurucusu ve bir mucit kendisi. Bugün bize başka bir ilhamı bambaşka bir yolla anlatacak. Kadir, beni duyuyor musun?
Kadir, duyabiliyor musun?
Evet, duyabiliyorum.
Tamam, seni şimdi jeke takıyorum. Başlayabilirsin. Kadir Köymen'e bir alkış alabilir miyiz arkadaşlar? Buyurun Kadir Bey.
Ben e, evet orada olamadan oradayım işte gördüğünüz gibi. Uçağa binmeden de gelinebiliyormuş. Bu da aslında güzel bir ders. E, hem benim için hem herkes için. E, şimdi çok kısa zamanda çok fazla şey anlatmaya çalışacağım. Ve biraz da tabii uzak kaldığım için size tansiyonu ölçemeyeceğim. Gözlerinize bakamıyorum. Ondan sonracığıma işte orada arada esneyenler, uykusu gelenler, onları da göremiyorum. Bundan dolayı da biraz körü körüne gidecek. Ee, orada olmanın avantajı aslında bu. Ee, burada uzaktan olunca biraz işte böyle şey olacak ama ben şeyle başlamak istiyorum konuya. Ee, hakikaten ben şu anda hangi sıfatla burada konuşuyorum, siz orada hangi sıfatla dinliyorsunuz diye bir konu var. Ee, evet, şimdi bu biraz şey bir mevzu, netlik kazanması gereken bir konu. Çünkü burada bu tarz seminerler bir kişisel gelişim çabası. Yani insanlar işte diğerlerinden işte bir şeyler dinleyerek kendisiyle ilgili daha hani ileriye gitmek, daha başarılı olmak falan konusunda bir arzuyla, bir amaçla geliyor bu tarz etkinliklere. Buradaki konuşmacılar da onu sağlamaya çalışıyor ama neden konusuyla ilgili belki de çok böyle ezberden gittiğimiz için nedenini fazla sorgulamadan birdenbire birileri konuşmacı oluyor, birileri dinleyici oluyor. Ee, ama neden? Yani neden birileri konuşmacı oluyor, neden birileri dinleyici oluyor? Burada karşılıklı bizim şu anda yapmaya çalıştığımız şey nedir? Size ne faydası var, bana ne faydası var? Ee, şimdi bununla ilgili irdelem, irdelemek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şu anda herkesin zaten biliyoruz canım, işte konuşmacılar işte konuşuyorlar. Niye? Ee, çünkü işte, işte böylece herkes onu izliyor, herkes onu dinliyor. Ne güzel falan. Güzel bir şey, o yüzden konuşuyorlar. Onların, onlar için harika. Peki, peki biz de dinliyoruz çünkü bizim için de çok faydalı, güzel. E, bilmediğimiz şeyler dinliyoruz işte. İyi oluyor, eğlenceli oluyor falan. Herkes win-win falan gibi bir durum olabilir. Ee, ben biraz başka kaygılara geçtim. Ee, vaziyet bu kadarsa hiç birbirimizin vaktini almayalım. Çok saçma bence. Ee, sadece bu kadar şey için bunu yapmak. Ee, daha demeye çalıştığım, anlatmaya çalıştığım şey biraz şöyle bir şey aslında. Ee, Şimdi bizler, ben bu ülke mevzusu konusuna gireceğim. Çünkü ülke mevzusu öyle bir konu ki çok e, bizleri e, içine almış ve içinden çıkamayacağımız bir konu. E, keyfe keder bir konu değil. E, sencesi bencesi olmaktan çıkmış bir konu. E, yani hepimizi bayağı kanunlarla ve kolluk güçleriyle, polisiyle vesairesiyle etkisini almış bir konu. Ve ne kadar ciddi bir şeyin içinde olduğumuzu ben bazen şiddetle hissediyorum. Çünkü e, yılbaşında Amerika'dan arkadaşım bana e, şeker yollamış. Şeker yollamış ve gelmedi şeker. Şimdi gümrükte takıldı o. E, ne oldu yani? Gel, şimdi Amerika'dan uçakla geldi şekerler. Sonra tam bir yer var, bir çizgi var. Tam o çizgide durdu böyle ve oradan geçemiyor. Ve biz buna o kadar aşinayız ki işte bazen geçer, bazen geçmez. Orada bir şey var, o sınırlarda bir olaylar var ve biz bunun içindeyiz ve e, çok e, aslında hayatımızı ve kaderimizi bu oynadığımız bu oyun çok şiddetle belirliyor. Çünkü hepimiz böyle bir kendi hayatımızı kurtarma derdindeyiz. Herkes bireysel kariyerini yapmaya çalışıyor. Ee, bireysel olarak çünkü her koyun kendi bacağından asılır. Buna kesinlikle katılıyorum. Ee, ve aslında öyle de olmalıdır. Ve bu çok mantıklı. Herkes kendi başardıklarıyla, kendi çözdükleriyle yol almalıdır. Ama bir yandan da ikinci bir oyun daha var. Bu oyunda da sadece kendi yaptıklarınla alakası olmayan, seninle hiç alakası olmayan başka insanların durumlarının da senin aslında meselen olmasına sebebiyet veren bir ikinci oyun oynuyoruz. İşte ülke oyunu. Ve çok şiddetle oynanıyor, çok ciddiyetle oynanıyor. Biz sevelim ya da sevmeyelim, milliyetçi olmak, milliyetçi olmamak falan gibi şeylerin dışında konuşuyorum. Yani bir mühendis bakış açısıyla, steril bir şekilde, duygusuz bir şekilde bakarak vaziyeti değerlendirmeye çalışıyorum. Kesinlikle e, burada şeyiz. Hepimiz koşullu tutsağız. Hani böyle açık görüş vardır ya, öyleyiz. E, ve bunu birbirimize kendimiz yapmışız. Doğar doğmaz da bize öğretilmiş, biz de değiştirmek istememişiz. Ve böyle bir şekilde ülke denen konseptin içinde herkesin kendi ülkesi var. Yani herkesin kendi hapishanesi var gibi geliyor bana. Çünkü sınır diye bir şey var ve geçişin başkalarının e, kontrolünde, başkalarının izninde.
Vaziyet böyle olunca bizler de aynı sınırın içerisinde ikinci oyun gereğiyle muhatabız. O yüzden bu konuşma da ben ne vasıfla konuşuyorum, siz ne vasıfla dinliyorsunuz falan konusunda bayağı bir isteyelim ya da istemeyelim bir kader ortaklığının içindeyiz. Ve o mevzuyla bir aramızda hukuk olması gerekiyor. Birbirimizi sevmekten, saymaktan falan da bahsetmiyorum. Bunlar şey, yani işte duygusal konular. Benim dediğim şey sevelim ya da sevmeyelim, sayalım ya da saymayalım, bizi bağlayan şartların gerçekliği. Bu, buraya getirmek istiyorum konuyu. Çünkü bu ciddiyette konuşulmuyor. Yani bu sınırlar ve ülkeler konusu bu korkunçlukta, bu ciddiyette konuşulmuyor. Sadece sev, sevelim, işte bir başkadır benim memleketim falan gibi böyle şarkılı, türkülü ve duygulu, bazen ajitasyonlu, yani bizim kalbimizle ilgisi olan bir konuymuş gibi bize anlatılıyor. Halbuki hiç öyle değil. Sadece akılla ve beyinle alakalı bir durum var ortada. O yüzden de, o yüzden de şöyle bir durum içindeyiz hep beraber. Hep beraber bir menfaat grubunun mecburi ortaklarıyız. Hepimiz bir menfaat grubunun e, birer parçasıyız. Aynı menfaat grubundayız. Ve menfaat grubu sistemini anlamak zorundayız o yüzden. O da şöyle bir şey. Menfaat grubu topyekün ayakta kalmak için grubun dışına hizmet etmelidir. Grubun içine hizmet edildiği takdirde o hizmet eden her kimse grubun içinde daha önemli hale gelir. Grubun içinde daha kritik, daha vazgeçilmez olur. Daha güçlenir. Ama grup toplamda hiç ama hiç güçlenmez. Ve bizler menfaat gruplarını iyi anlayamadığımız için bazen ailemizi güçlendiremiyoruz. Ailemizin içinde yalnızca biz güçleniyoruz. Bazen şirketimizi güçlendiremiyoruz. Şirketimizin içinde yalnızca biz güçleniyoruz ve ülkemizi de güçlendiremiyoruz. Ülkemizin içinde yalnızca biz güçleniyoruz. Çünkü menfaat grubunun içine yardım ediyoruz. Menfaat grubunun içine destek veriyoruz. Menfaat grubunun içindeki insanlar için çözümler geliştiriyoruz, ürünler yapıyoruz, hizmetler yapıyoruz. Ve bu tabii ki de kişiye göre zevk meselesi. Yani illa benim ailem güçlenecek, illa benim şirketim güçlenecek falan diye bir mecburiyetimiz zaten yok. O yüzden de ben güçleneyim bana yeter.
Ee, bunu anlayabiliyorum. Çünkü şöyle bir durum oluyor. Bazen ailede öylesine aile krizleri olabiliyor ki aile topyekün çöküyor. Maddi manevi bir çöküntü yaşıyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? O aileyi terk edebilirsiniz. Yani diyorsunuz ki ya ben bıktım bu, bunlardan ve gidiyorum ve terk ediyorum. Ve hakikaten bunu yapabilirsiniz. Ailenizi terk etmeniz teknik olarak mümkündür. Şirketiniz de mesela, şirketinizi de güçlendirirsin. Kendinizi güçlendirip şirketin bat, battığı halde e, en sonunda oradan da çıkabilirsiniz. Başka şirketler vardır. O yüzden yani bazen ailemizi terk edebildiğimiz, bazen istediğimiz şirketi terk edebildiğimiz, istediğimiz arkadaşlarımızı, gruplarımızı terk edebiliriz. O yüzden o menfaat gruplarının güçlenmesi o kadar da hayati olmayabilir. Ama ülke denen konu o kadar zaten bizim karar vermediğimiz, bizim içinde oynuyorum, oynuyorum, oynamıyorum diyemediğimiz kadar şiddetli ve sert bir konu ki orada topyekün çöktüğünde hiç kimse ama hiç kimse ben gidiyorum diyemeyecek. Gidemeyecek. Herkes e, bir yani gittiği yerde e, çok işte bildiğiniz gibi bazı zora düşen ülkelerden kaçan insanların düştüğü durum seviyesinde şey olacak. Yani bunun korkunçluğunu göremediğimize eminim. Hiç ama hiç göremediğimize eminim. Çünkü görebiliyor olsaydık gerçekten şurada artık birbirimize yardımcı olmayı keserdik. Çok mutluyum ki Türkiye'den çok az müşterim var. Çok mutluyum ki e, arkadaşlarımın canını sıkarım. Çok mutluyum ki yani ülke içerisinde konuştuğum insanlar bana zor tahammül ederler. Çünkü onlara benim görevim menfaat grubunun içinde, sizlerin de görevi bu arada, hepimizin görevi, menfaat grubu içinde birbirimizi eylemek, birbirimizin hoşuna giden şeyler söylemek değil, birbirimize görevlerimizi hatırlatmak. Çünkü aksi takdirde böyle bir aksi takdir yok. Başka bir alternatifi yok. Ve kalkınmış ülkelerdeki e, oyun aslında bundan ibaret. Yani çizgiye park ettiğin zaman öbür vatandaşın sana şiddetle yaptırımlarının olması, ülkenin kendi içinde kendi öz disiplininin çok yüksek olması. Yani herkes ülke çapında yurt dışına çok iyi hizmet ederken kendi ülkelerin dışındaki insanlara çözümler geliştirmeye, onlara ürünler yapmaya, onlara yardımcı olmaya, onlara hayatı kolaylaştırmaya çalışırken kendi içlerinde kesinlikle böyle bir e, aslında en özünde yaklaşımları yok. Ve bu farkındalık bu menfaat grubunun tek eksikliği. O yüzden bir araya geldiğimizde konuşacağımız başka da bir konu yok. Önce bunu çözmemiz lazım. Çünkü bunu çözmediğimizi farz edersek, yani menfaat grubu konseptinde olayın ciddiyetini fark etmezsek, işte burada şöyle olur. Herkes kişisel gelişim konusunda doruklara ulaşır. Herkes bir şirket nasıl kurulur, girişim nasıl yapılır, işte hayatta maddi manevi başarılı olmakla alakalı yol ve yöntemleri öğrendikten sonra, ki bu öğrendiği yöntemler genelde onu birisine doğru düzgün hizmet vermeyi e, çıkartacaktır. Gidecektir bir gün birisine doğru düzgün hizmet verecektir. Ve bu şekilde başarılı olacaktır. Ama bu menfaat grubu kuralını anlamadığı için gidecektir, yine bir ülke içindeki birisine yardımcı olacaktır. Ve herkes bunu yapacaktır. Ve şu anda zaten herkes bunu yapıyor. Herkesin yaptığı şey, yani yurt dışını aklına getirmeden sanki dünya Türkiye'den ibaretmiş gibi ve sadece biz varmışız gibi dünyada sadece birbirimize ürünler yapmaya, çözümler yapmaya, işte, işte öyle. Dünyamız bundan ibaret. Bir yabancı dil bizim için gerçekten yabancı. O kadar yabancı ki başka insanlar gerçekten yabancı ve uzak. Ve böyle olduğu için de bütün kişisel gelişimimiz belki bir dönem bize refah getirir ama er ya da geç topyekün sistem güçlenemediği için ve biz de o sistemin içinde olduğumuz için düşmekte olan bir şeyin içinde yükselmiş oluruz. Ve er ya da geç o düşmekte olan şeyin kaderi bizim kaderimiz olur. Ee, ülkemizi sevelim sayalım demiyorum. Bence ülke konsepti insanların kendilerine e, icat ettikleri en büyük gol, attıkları en büyük gol. Bence bunu milletler kendi kendine uydurmadı. Bence birileri uydurdu ve milletlere yutturdu ve bizler bu sınırların içerisinde şeyiz. Ülkemizi sevelim vesaire demiyorum ama anlayalım. Böyle bir oyunun içindeyiz. Çıkamayacağımız korkunç bir oyunun içindeyiz ve hepimizin kaderleri öyle. Bazıları şunu diyebilir. Ya ben giderim. Hatta ben gidiyorum. Ben yılımın üç ayını şurada, iki ayını burada geçiriyorum. Vesaire vesaire. Türk pasaportum var ama ben bana kapılar açık. Bu beni bağlamaz. Diyenler olabilir. Şunu kimse unutmasın. Şu anda birilerine kapı açıksa bunun tek sebebi var. yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun bu ülkede Ee, zaten ülkesinde kalmayı düşündüğü için, herkes olduğu yerde kalmayı düşündüğü için o binde beşlik kesim rahat dolaşabiliyor. Eğer ülke içerisinde birdenbire buradan gitme eğilimi makul seviyenin üstüne çıktığı anda herkese birden buradan çıkmak imkansız olur. Sirkülasyon ancak e, sirküle olduğu takdirde, gidişler dönüşler olduğu takdirde ve bunun eşit olduğu düşünüldüğü takdirde kapılar belli şartlarda vizesini alabilene açık. Ama birdenbire yığılma olduğu takdirde hiç kimse hiçbir yere gidemez. O yüzden de yani bilmiyorum, benim tüylerim diken diken oluyor. Şunları yeniden anlatırken, yeniden gözümün önünde canlandırırken tüylerim diken diken oluyor. Gerçekten buradan başka çıkışımız yok. Bunu kendi kendimize yapmışız, bu golü atmışız. Ve sınırların kalkması hayali için dahi önce bu sınır oyununu muhteşem oynamak gerekiyor. Sınır oyununu iyi oynadığımızda ve ülke dışındaki insanları artık fark etmeye başlayıp onların istekleri nedir, onların arzuları nedir, onlara nasıl yardımcı olabiliriz mevzusuna artık kafa yormaya başladığımızda e, o ülkelerin zenginlikleri, o ülkenin imkanlarıyla eşit derecede zenginlik ve imkana ulaşmış olacağız zaten. Ve bunu karşılıklı eşit derecede yapmayı başarmış ülkelerin arasında zaten sınır kendiliğinden kalkar. Gelişmiş ülkeler komşuysa aralarında sınır yoktur. Yani işte süs, süsten bir sınır vardır. Gelir geçersiniz, içinden sadece el sallarsınız, oradaki polislere geçersiniz. E, pasaport bile kontrol edilmez. E, geçişin sert olduğu, zor olduğu sınırlar ekonomik seviyesi farklı olan ülkeler arasındadır yani. O yüzden de e, problem şudur. Sınırların rahatlaması ve bütün problemlerin kendinden çözülmesi için onların bize hizmet ettikleri kadar, yardımcı oldukları kadar bizlerin ona hizmet ediyor olması lazım. Şimdi onlar bize hizmet ediyor mu, etmiyor mu konusunda dahi uykuda olunabilir. Ve evet ediyorlar. Şu mikrofon nasıl yapıldı size anlatayım. Bu mikrofon e, zaten bundan artık birkaç yüz, yüzyıl önce sesi kaydetmenin yolunu arayan bu sınırın dışında yaşamış insan, bir insanın, bir mühendisin çok gece gündüz çalışmasının üzerine yeniden yine onlarca, yüzlerce mühendisin gece gündüz çalışarak ses teknolojisini, öbür taraftan bilgisayar teknolojisini, bunlar hep sınırların dışında oldu.
Öbürü e, metal, e, mesela işte madenciliği üzerine gelişti. Öbürü üretim zinciri yönetiminde gelişti. Öbürü pazarlama, marketing sürecine gelişti. Onlarca yıl arka arkaya birleştiler falan filan ve bu gece gündüz çalışmış ve çok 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 büyük bir kısmının herhangi bir şekilde bu ülkede yaşamayan insanlardan oluşan, yani tamamen yabancılardan oluşan bir ordu gece gündüz çalışarak bu mikrofonu yaptı ve şu anda bunu ben kullanıyorsam demek ki onlar gece gündüz benim için çalıştılar. Ee, aynen olay bundan ibaret. Yani sınırlar ötesindeki herkes gerçekten gece gündüz bizim için çalışıyor. Çünkü etrafımız onların yaptıklarıyla dolu. Onların gerçekten çok uğraşarak ortaya çıkardıklarıyla dolu. E, tepeden tırnağa, kolumuzdaki saatten, işte kullandığımız telefondan, e, döndüğümüz bütün esas hayatımızı gerçekten ele geçirmiş, bağlamış her şeyde çok derinden sahipler. Ya maki-, ya cihazları bizzat son kullanıcı ürünlerini yapmışlar ya da o ürünleri yapan makineleri yapmışlar vesaire. Yani belki de Arçelik falan filan gibi, işte Vestel falan gibi şeylerle övünüyoruzdur ama ne yazık ki onların üretildiği seri üretim makinelerinin dahi dışarıdan geldiği durum var. Burada da tek bir yaklaşım var aslında. Onlar bizim burada olduğumuz ve bizim bir şeylere ihtiyacımız olduğunun farkındalar ve bize ulaşmışlar. Bize bunu ister misiniz? Biz gaflet ve dalalet içinde kimse yurt dışında böyle bir şeylerimiz var, size sunalım, size verelim gibi bir e, heyecanın ve ciddiyetin içinde değiliz. İhracatı bazılarının yap- yapması gereken bir şey zannediyoruz. İhracatı e, çok başarılı insanların yapabileceği ve zor bir şey zannediyoruz. Ve durumun hiç bununla alakası yok. Öyle bir duruma geldi ki ülke içerisinde o kadar sıkıştık ki ve o kadar artık likidite daraldı ki doğal olarak artık ihracat yapmak, bir yabancıya hizmet sunmak, Türkiye'deki birisine bir şey satmaktan, oluşturmaktan çok daha kolay hale bundan yıllarca önce geldi zaten. Üstüne e-ticaret gibi bir şey oluştu. Bakın burada oraya gelmeden internet üzerinden sohbet ediyoruz. Daha doğrusu bir ne bileyim bir evin mutfağına gidip bir mutfak aletinizi satabiliyorsunuz. Çünkü orada bir bilgisayar var ve orada Google'a yazıyor. Ve o yüzden de siz de onun karşısına çıkabiliyorsunuz. Bütün insanların, bütün evlerinin, bütün odalarına girebiliyorsunuz. Şube açmak falan bile kalmadı. Bu tarz şeyleri hani dünya nereye gidiyor diye bazen konuşulur ya, Ya dünya, dünya nereye gittiği değil konu, dünya nereye geldi konusu. Dünya nerede şu anda konusu ve vaziyet bu yani. Ve o yüzden dünyanın nereye gittiğini anlamak değil, dünyanın şu anda nerede olduğunu anlamak aslında bizim derdimiz. Ve nasıl bir ciddiyetli oyun oynadığımızı anlamak ve nasıl kaderlerimizin buna bağlı olduğunu anlamak aslında konumuz. O yüzden de aslında özetle şuna, şuna geliyorum. Bütün bunlar bu hizmeti yapabilmeye geliyor. Bu hizmeti yapabilmek için konu da biraz mühendislere geliyor. Ve gerçekten de ya mühendis olun ya mühendisleri öne çıkartın, çözümü onlardan bekleyin. Ee, çok spesifik oldu farkındayım ama şu anda en azından çözümü siyasetçiden bekleyen çok insan tanıyorum. Çözümü arkadaşından da bekleyen tanıyorum ya da alakasız yerlerden tanıyan, bekleyen tanıyorum. Ama çözümü mühendisten bekleyen pek tanımıyorum. O yüzden biraz orada pozitif ayrımcılık yaparak bunu söylüyorum. Çözümü gerçekten herkesin kendisini biraz mühendise emanet etmesi lazım. Ürün geliştiriciye ve mühendise emanet etmesi lazım. Mühendisin de tabii ki de kendisini bilime emanet etmesi lazım. Ve bu şekilde oryante olursak e, nihayet hizmet verebilen, e, muadil hizmetler çıkartabilen, o kalitede ürünler çıkartabilen vaziyete geliriz. Ürün de ürün, hizmet de hizmet demeyin. E, yani çünkü farkında olalım ya da olmayalım, vaziyet ve oyun bu. Hayat aslında hayatlarımızı kolaylaştıran bu oyuncakları geliştirmek ve bunları birbirimize satmak üzerine.